Ay zombilerin dünyasına mı geldik biz? Demir dikkat et. Zombiler var. Dur dur, çıkacak şimdi. Çıkanın kafasına vur. Ay vur. Vur Demir vur. Çıkan kafaya vuracaksın. Ay zombi, ay abla kardeş kavga ediyor. Ay bak ya. Vur vur oğlum. Vur kafalarını ez. Vur anneciğim. Hadi hadi bakalım, bekliyorum. Ay bak çıkan bu çıktı. Gördün mü zombiyi? Ay ne kadar korkunçlar arkadaşlar. Zombilere bakın. Gözleri şaşı bazıları. Şimdi BEREN de vursun bakalım. BEREN de güçlü vursun bakalım Demir. Çık bakalım. Evet. BEREN şimdi sıra sende. Vur bakalım anneciğim. Vur. Ay ka- çıkan kafaya vuracaksın anneciğim. Ay. Ay BEREN çok hızlısın. Evet, evet, evet. Aferin, vur, vur, vur. Aferin. Evet, olacak. Zombilere bakın. Ay ne kadar korkunçlar. Evet hadi vur. Az kaldı, az kaldı. Geliyor. Ee, bitmiş. Bitmiş mi? Aa, sekiz tane. Sekiz tane. Evet, devam. Ay bitti. Bitti. Zombiler bitti değil mi? Ne yapacağız? Hadi bakalım. Bundan da gidiyoruz artık. Bay bay zombilere.
Anne başta.